Günaydın arkadaşlar. Bugün Pamuk Hanım'ın bakım günü. Sağ olsun Hatice arkadaşımız yardıma geldi. Pamukcuğumuz da bir hayli iyileşti. Önce antibiyotiğini veriyoruz. Gel kuzum gel. Pamuk. Kızım sıkıldım biliyorum ama. Canım ya. Aşkım. Gel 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 gel. Gel kaçma gel annem gel. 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 Gel kuzum. Şimdi şurup veriyoruz. Bağışıklığının güçlenmesi için batikon süreceğiz yarasına. Karnındaki yarasına. Ve fısfısımız var. Bakalım bir yarasına nasıl olmuş. Sağ olsun Hatice arkadaşımız da çok özverili. Kırmadı bizi. Her gün uğruyor. Kendisi de bu civardaki birçok kedi ve köpeğe bakıyor annesiyle birlikte. Çok sağ olsunlar. İyi ki öyle insanlar var. Nasıl olmuş Hatice?
Çok güzel.
Değil mi? Bir hayli. Biz bu başlığını ne zaman çıkarabiliriz acaba?
Onu 7. gün.
Hı hı.
Bugünlük bu kadar.
Pamuk için.